Antakya Belediye Başkanı İsmail Kimyeci, mahalle gezileri kapsamında Kışlasaray Mahallesi'ni ziyaret etti. Başkan Kimyeci, Antakya Belediyesi'nin yapmış olduğu hizmetler hakkında açıklamalarda bulundu.
Biz Antakya Belediyesi olarak görevlerimizi beş e, grupta, ana grupta topluyoruz. Bunlardan birincisi temizlik. Bir tarih, bir medeniyet, bir kültür şehri olan Antakya'mızda temizlik bizim olmazsa olmazımız ve en önem verdiğimiz konuların başında geliyor. Yani hiçbir şey yapamıyorsak caddelerimizi, sokaklarımızı da mı süpürmekten aciziz? Onun için pırıl pırıl olmasını çok önemsedik. Bu kapsamda yeni e, iş makineleri, yeni özel süpürge araçları, yeni personeller ile e, Antakya'mızın caddelerini, sokaklarını süpürdük, temizlemeye gayret ettik. Ne zamana kadar? on üç Kasım iki bin on dört tarihine kadar Antakya'mızın bütün caddeleri, sokakları bizdeydi teknik olarak. Valimiz bir emir vermişti. Bütün ilçe belediyeleri büyükşehir kapsamında görev taksimi olana kadar yollar, meydanlar, caddeler, bulvarlar bununla ilgili bir paylaşım bitene kadar iş uzuyor diye ilçe belediyelerine görev vermiş. O açıdan on üç Kasım iki bin on dört tarihinde Büyükşehir'de imar yolu genişliği on dört metre ve daha geniş olan yollar Büyükşehir'in sorumluluğunda kaldı. on dört metrenin altında kalan yollar, imar yolları ilçe belediyesinde kaldı. Yol kimdeyse oranın süpürmesi, temizlemesi, çukuru varsa tamiri, eğer çok bozuk sökülüp yeniden yapılması gerekiyorsa, aynı şekilde planda olduğu halde yerinde olmayan bir yol ise onu açmak, yapmak, bu sahip o hangi belediyedeyse o yapacak. Dolayısıyla on dört ve yukarısı büyükşehirde, altı bizde. Onun için e, biz bu kapsamda e, bize ait olan yerlerin süpürmesini, temizlemesini, bakımını yapmaya devam ediyoruz. Bu kapsamda e, binlerce yeni e, kapaklı özel galvaniz saçlı çöp konteyneri aldık. Bütün doksan beş mahalleye her aldığımızı paylaştırıyoruz. beş yüz tane geliyor, doksan beş mahalleye dağıtıyoruz. bin tane geliyor, dağıtıyoruz. Ne zamana kadar? Mahalle sakinlerimiz ve muhtarımız yeter, bizim ihtiyacımız kalmadı, yeterince var diyene kadar alıp göndermeye devam edeceğiz. Ne istiyoruz? Bir tek şey, çöpü akşam vakti sekiz ile on arasında çöp kutusuna atma, atılmasını istirham ediyoruz mümkünse. E, değilse, burada bir özel sıkıntı varsa e, gündüz özel ekiplerimiz, tabi e, havalar da ısınıyor, sinek oluyor, koku oluyor. O açıdan biz akşam serinliğinde kimseyi rahatsız etmeden alıp gitmek istiyoruz. Olamıyorsa gündüz özel takvimini yapalım çöp konusuyla ilgili.
Eğer çöp kutusu e, açık kalıyor diyorsanız çöp kutularını değiştirelim. Özel hafif kapaklı tertemiz yeni kutularla değiştirelim. Çöpümüzü atıp kapatalım. Hani bazen kötü olunca, çirkin olunca iğreniyoruz. Öyle olabilir. Yenileriyle değiştiririz. Temizlik konusunda bir başka e, görevimiz, e, diyorum ki insanımızın olduğu her yerde insanımıza hizmet, Allah'a hizmet düsturuyla yaklaşıyoruz. Antakya'mızın doksan beş mahallesindeki bütün ibadethanelerimizin temizliğini yapıyoruz. Bu kapsamda yüz seksen üç tane camimizi, otuz tane türbeyi ve ziyaretimizi, aynı şekilde yirmi iki tane Kur'an kursumuzu, üç tane kilisemizi, bir tane havramızı, toplam iki yüz otuz dokuz tane ibadethaneyi başlangıçta ayda bir temizliyorduk. Şu anda her sefer bir öncekinden daha temiz e, bulduğumuz için e, ondan sonra on beş günde bir temizler hale geldik. Diyeceksiniz ki ne yapıyorsunuz temizlikte? beş tane özel temizlik ekibi oluşturduk. Her birisi müstakil. Kimisinde beş, kiminde altı, kiminde yedi kişi. Küçüklü büyüklü ibadethane olunca ona göre gö-, görev yazıyoruz. Özel süpürge makinelerle köşelerdeki tozlar önce alınıyor. Sonra camı, kapısı, penceresi tertemiz, e, siliniyor, temizleniyor. Ardından halı, e, özel makinelerle süpürülüyor. Özel en kaliteli deterjanlarda halı yıkama makinesiyle, e, yıkanıyor. Tuvalet, lavabo yıkanıyor. En son dezenfekte ediliyor. Yetmez, bir de avlusunu yıkıyoruz. Mevsimine göre, e, ağaçların budamasını, bitkilerin, e, yapısını kontrol ediyoruz. İhtiyaç olan yerlere yenilerini dikiyoruz. Bu şekilde her on beş günde bir aynı yere bir daha gelip o temizliği yapıyoruz. Nasıl bir proje, güzel değil mi? Bunu uyguluyoruz. Araştırmış bazı meraklı arkadaşlar, ya bu işi başka yapan var mı? Türkiye'de bu işi bütün ilçe genelinde otomatik fatura öder gibi muntazaman yapan başka bir yer var mı? Başka bir yer bulamamışlar. O açıdan biz, e, kendimizi mutlu addediyoruz. Örnek bir proje kabul ediyoruz. İkinci bir konumuz temizlikle ilgili, üçüncüsü ilaçlama konusunu dokuz tane özel ekip oluşturduk ilaçlama konusunda ve en son sistem, e, teknolojik, e, cihazlarla en kaliteli etkin ilaçlar kullanarak konusunda uzman üç tane veterinerimizin, e, desteğiyle, e, biz ilaçlama yapıyoruz. E, şu an itibariyle Antakya'mızın doksan beş mahallesinde, e, daha önce tespit edilen binlerce noktada biz, e, larva mücadelesi yaptık. Şu an itibariyle üçüncü kez larva mücadelesi yapıyoruz. Yani iki kere bitirdik. Şimdi üçüncü turdayız.
on beş Mayıs itibariyle havalar da sıcaklamasıyla birlikte artık sinek, börtü, böcek uçmaya başlıyor. Uzmanların sözüne göre. Biz on beşinden itibaren dokuz ekibimizle akşamları ilaçla mücadele, yani uçkun mücadelesi tabir edilen sivrisinek ve haşerata karşı akşamları ilaçlı mücadele yapıyoruz, yapacağız. Normalde Büyükşehir'in görevi ama yapmıyor. Antakya'mız temiz olsun diye onu biz yapıyoruz. Temizliğin dışında ikinci bir iş konumuz var. Yollarımızla ilgili, park, park, yollarımızla ilgili çukurlarımızı tamir etmek. E, ondan sonra parke taşıysa parke tamiri, yok asfaltsa asfalt malzemeyle tamir edelim diye bir çalışmamız var. Onun için kendi asfalt üretme şantiyemizi kurduk. Kendi asfaltımızı kendimiz üretiyoruz. E, iki bin on dört yılında iki bin kamyon asfalt malzemesi kullandık. Tamir, bakım, onarım, yeniden yapım hususunda. Yine e, bu yıl için üç bin kamyon, otuz bin ton asfalt kullanacağız. Ona göre e, bazı noktalarda çalışmalarımız başladı. Parke taşı için iki bin on dörtte iki yüz elli bin metrekare parke taşı e, döşedik. Bu yetmez. Bu yıl dörde katladık. bir milyon metrekare parke taşı bugün, e, bu yıl için planladık. Haziran sonuna kadar on beş farklı ihale ile aynı anda altmış mahallemizde Haziran sonuna kadar beş yüz bin metrekare parke taşımızı Antakya'mızda kullanacağız. Ee, ikinci altı ayda da beş yüz bin metrekare parke taşımızı e, kullanacağız. Diyeceksiniz ki ya seçim var, niye seçimden sonra yapıyorsunuz? Hepsini yapsaydınız değil mi? Normalde denilebilir. Araştırdık. Ancak Antakya'mızdaki parke taşı üreticilerin tamamı e, stoklarıyla beraber baktık mı altı ayda toplam beş yüz bin metrekare üretebiliyorlar. O üretim gücünü dikkate aldık. Hepsini ihale yöntemiyle satın aldık. İkinci altı ayda da beş yüz, bunu böyle bitireceğiz. Üçüncü işimiz, üçüncü görev alanımız parklarımızı e, ayağa kaldıralım. Tertemiz, pırıl pırıl parklar hale getirelim diye bir gayret içindeyiz. Bu kapsamda önce mevcut olan parklarımızı tamir edelim. Ardından e, onları yenileriyle e, rehabilite edelim. Yani bakımını yapalım. E, işte bir uçtan aynı anda hepsini birden aynı saniyede yapamıyoruz. Ama sıraya koyup e, bir yandan tamir, ardından aletleri yenileyelim, e, modernleştirelim. En güzel, en kaliteli olanları getirip yerleştirelim istiyoruz. E, daha önce park olmayan yerde bunları da yapıyoruz. E, burada da mesela e, oyun gruplarımız eskimiş. Bunları da Yenileriyle e, değiştireceğiz. Çocuklarımızın daha rahat oynayacağı bir e, düzene getireceğiz. E, bu parkları yaparken önce şunu yapıyoruz. Yeter ki imarda park yeri gözüksün. Önce turunçgil ağaçları dikiyoruz. E, portakal, mandalina, limon ağacı, turunç ağacı dikiyoruz. Şimdiki gibi Nisan ayında, Mayıs ayında çiçek açınca mis gibi koksun diye. Aynı şekilde oyun grupları en güzelinden e, bu yaptığımız parklara yerleştiriyoruz. Aynı zamanda spor aletlerinden de yerleştiriyoruz. Şimdi e, normalde böyle kum yapıyoruz çocuklar düşünce bir şey olmasın diye. Şimdi bir proje geliştirdik. Altına özel e, yumuşak kauçuk, sertleştirilmiş kauçuk granül döküyoruz. Üstüne sentetik sim, e, çim halı e, koyacağız. Böylece e, çocuklar alıp alıp dışarı atıyor, alıp alıp dışarı atıyor. Her daim pis oluyor. <laughs> E, öyle olmasın diye bu sistemi bir e, deneyeceğiz. O şekilde e, parkımız her daim temiz kalsın diye bunu yapacağız. Kıymetli e, hanımefendiler, dördüncü görevimiz e, kentsel dönüşüm. Eski evlerimiz var. Bu evlerimiz depremde zarar gördü. Deniz kumu kullanıldığı için son derece yapısı bozuk. Bu açıdan e, biz daha önce Türkiye genelinde çok e, tehlike arz eden, afet riski taşıyan alanlarla ilgili bir e, Bakanlar Kurulu e, kararı alınmıştı. iki bin on üç yılında e, Antakya'nın Emek Mahallesi ve Aksaray Mahallesi'nin bir bölümünü içine alan ve yaklaşık üç yüz elli bin metrekare alanda bir alan işaretlenmişti. E, iki bin on üç yılında. Biz e, bu konuyla ilgili en hızlı bir şekilde müracaat ettik ve bu alanın kentsel dönüşüm yapma yetkisini bakanlıktan aldık ve ihalesini yaptık. Şu anda bin dört yüz on iki evle ilgili kentsel dönüşüm konusunda değer tespiti, hak tespiti, e, enkaz e, tespiti gibi e, tespit ve analizler yapıldı. Şimdi üç kalan safha sonrasında da e, bir takım teknik çalışmalar olacak. E, yeni parklar, yeni bahçeler, oyun alanları, hanımlar beyler için ayrı lokaller, yeni cami yerleri, ibadethane yerleri, e, yeni okul yerleri ve yeni yapılacak projeler bu şekilde netleştirilecek ve iki bin on altı yılının ilk çeyreğinde kentsel dönüşümün ilk kazmasını inşallah ilk temelini atmış olacağız. Onu müteakip diyeceksiniz ki ya bize niye anlatıyorsunuz, biz çok uzağız oraya. Buraları da ilgilendiriyor. Biz Antakya olarak bu mahallelerimizden başlamak üzere ta e, Saint Pierre Kilisesi'nin oraya kadar E, afet riski taşıyan tehlikeli alanlarda olan bütün bu evlerimizi bir e, çalışmasını yapacağız. Eğer mahalleli arzu ederse kentsel dönüşüm kapsamına alacağız. Bütün bu mahalleyi bir bütün olarak planlayıp e, gerekirse kat konusunu da dikkate alıp tabanda daha fazla boşluk, daha fazla yeşil alan, daha geniş yollar, daha güzel otopark düzenlemeleri olmak şartıyla birçok mahallenin bugün ihtiyaç duyup sahip olamadığı ortak alanları da içinden çıkaracak kentsel dönüşümleri planlayıp bir bütün olarak planlayıp ama yaparken kademe kademe, etap etap yapmak suretiyle bu tarihi Antakya dokusunun üzerinde kalan evleri ve isterseniz Kışlasaray'ımızı da içine almak suretiyle bir düşüncemiz, bir planımız var. Ama biraz önce saydığım Emek ve Aksaray'ın oradaki faaliyet bir düzene girdikten sonra hem burasını hem diğer ihtiyaç duyan mahallelerimize bu kentsel dönüşümü getireceğiz. Beşinci ve son en önemli görev alanımız sosyal belediyecilik, sosyal yardım konuları, eğitim konusu, kültür sanat konusu, spor konusunu çok önemsiyoruz. Bu alanda da şu an itibariyle yirmi beş tane servis arabası, on dokuz yardımcı personel ve yirmi iki tane uzman öğretmenimizle biz eğitim açısından bir okul gibi, bir dershane gibi kurs veriyoruz. Nerede veriyoruz? Antakya Eski Devlet Hastanesi'nin otoparkı vardı hatırlarsanız. Şu anda Turizm Meslek Yüksekokulu oldu. Ama hiçbir öğrenci maalesef müracaat etmediği için boşta kalmış. E, rektörümüzle konuştuk, bize tahsis etti, kullanalım eğitim için e, bize destek çıktı. Ve şu anda orada yüz tanesi üniversite öğrencisi, top, e, dokuz yüz tane de sekizinci sınıf öğrencisi olan kardeşlerimize biraz önce saydığım sistemle e, kurs veriyoruz. Servislerle öğrenciler talep etmesi halinde evinden alıp dershaneye kadar getiriyoruz. Kurs bitiminde özel e, bakıcılar vasıtasıyla kapısına kadar bırakıyoruz. Ee, Haziran'ın yirmi ikisinde üçüncü eğitim öğretim e, dönemimiz başlıyor kurs açısından. Bu defa sayımızı bin yetmez, bunu üç bine çıkardık. Bu üç binin bin beş yüzü üniversite sınavına hazırlanan gençler, bin beş yüz tanesi TEOG sınavına hazırlanan, ortaokuldan liseye geçiş sınavı için hazırlanan öğrencilerimize üç bin etti. Ayrıca beşi, dördü bitirip beşinci sınıfa geçen çocuklarımıza yüz öğrencimiz, onlara temel İngilizce, temel matematik, temel Türkçe derslerinde ücretsiz kurs vereceğiz.
Aynı şekilde yüz tane e, bay bayan yaşı fark etmez güzel e, konuşma e, dersi, yani diksiyon dersi vereceğiz uzman öğretmenler eşliğinde. Gene bay bayan yaşın herhangi bir sınırı olmadan e, pratik İngilizce, bu konuda da talep var. yüz kişi de o branşta kurs vereceğiz. Böylece bu yaz eğitim e, döneminde yazın üç bin üç yüz kişiye e, uzman öğretmenler eşliğinde kurs vereceğiz. Neden anlatıyorum? Bu konuda önce kim müracaat ederse kontenjanımız dolana kadar e, kayıtlarımızı almaya devam ediyoruz. E, hemen e, biraz önce saydığım, kurs verdiğim eski devlet hastanesinin o yan tarafındaki tesiste müdürlerimiz, yardımcılarımız, görevliler var. Bu konuda e, kardeşlerimiz gitmek isterse kaydı e, hemen yaptırabilir. Bu birincisi. İkincisi, e, spor konusunda bir faaliyetimiz var. iki yüz seksen tane öğrencimize e, spor yaptırıyoruz. Her birisi Türkiye, Avrupa ve olimpiyat e, şampiyonalarında dereceler olan e, sporcular var. Milli e, sporcularımız. Onlar kurs veriyor. Ata güreşi sporda, aba güreşinde, basketbol, karate ve karatenin başka branşlarında e, bu şekilde e, salon sporları yaptırıyoruz. Ayrıca iki yüz seksen tane öğrencimize de sanat konusunda kurslar veriyoruz. Peki hangi branşlarda kurs veriyoruz? Sanat konusunda e, gitar çalmak isteyen, e, keman çalmak, e, saz çalmak, bağlama çalmak isteyen, ney üfleme sanatını öğrenmek isteyen, resim sanatında e, ve taşlarla mozaik resmi yapma e, kurslarında uzman öğretmenler kurs veriyor. Bununla ilgili gelmek isteyen kardeşlerimiz varsa onları da kaydediyoruz. Peki e, nerede kaydediyoruz derseniz, eskiden bir AK Parti binası vardı. E, yeni A V M'nin karşısında, Girne Köprüsü'nün dibinde. E, çevre yoluna parti taşındı. Sahibinden orayı kiraladı ve Kültür Müdürlüğümüzü şehrin bir merkez noktası, ulaşım da kolay diye kiraladık orayı. E, şu anda dört yüz metrekarelik bir alanda e, bu biraz önce saydığım sanat kurslarını orada veriyoruz. Müracaat olursa hemen kaydedeceğiz. Bir başka bir dalımız var. Hanımefendi buyurdu. Büyüklere, hanımlara spor doğrudur. Onun için de oraya müracaat edebilirsiniz. Yedi salonla anlaştık. Hanımların ücretini biz ödüyoruz. Bayan beden eğitimi öğretmenlerimizin nezaretinde e, her türlü spor aletlerini kullanarak onların gözetiminde fitness, aerobik, pilates, buna benzer spor e, branşlarında e, kurs veriyoruz. Hanımefendiler gelince kapı baştan kapatılıyor. Sadece o kursa gelmeyi arzu eden hanımlar e, giriyor. E, Uzman be-, bayan beden eğitimi öğretmenler eşliğinde rahatça sporlarını yapıyor. Kaç gün? Haftada üç gün yapılıyor. Üç ayrı periyotlarla yapılıyor. Şu an itibariyle bize müracaat eden bin altı hanımefendi bu spora katılıyor. Gelmek isteyen, ben de bu sporu yapmak istiyorum diyen varsa evine en yakın salon hangisi ise onu belirtmesi yeter. Hemen oraya programı alıyoruz. Ee, öyle bir çalışma içindeyiz. Yok ben gitmem, illa bu güzel parkta ya da yeni yapacağınız iki tane parkta biz evimizin kenarında arkadaş komşularla yapacağız sporu derseniz, onun için spor aletlerini parkın içerisine en iyisinden, en son teknoloji ürünü aletleri getirip buraya o açıdan koyacağız. Seçim öncesi bir söz vermiştik. Bütün e, büyüklerimize sevgimizi, saygımızı gösterelim diye. Altmış beş yaşını geçmiş, artık kimi kimsesi kalmamış, gücü kuvveti yerinde kalmayan büyüklerimizin evlerini temizleyeceğiz demiştik. Hatırlıyorsunuz değil mi? O projemizi başlattık ama Antakya'mızın merkezinde şu an için başlattık. kırk bir mahallemizde beş yüz bir aile oldu şu an itibariyle müracaat eden ve biz o evlere gidince ikişer hanım kardeşimizi personelimiz olarak gönderiyoruz. Son sistem cihazlar ve aletlerle geliyorlar. Aynı cami temizliğinde yaptıkları gibi önce duvarları özel elektrikli süpürgelerle tozunu alıyor, köşelerini temizliyorlar, koltukları siliyorlar, koltuğu çekip altını temizliyor, halıları süpürüyorlar. Ardından yıkanması gerekiyorsa makinelerle yıkanıyor. Eğer o evde bir çamaşır makinesi varsa deterjanı bizden, perdesini hemen oracıkta yıkıyoruz. Bitene kadar iş zaten kurumuş, asıyorlar onu, yerinde kuruyor. Eğer evde ne kadar kirli çamaşır varsa hepsini topluyoruz, bir paket yapıyoruz. Ee, bir tane özel e, çamaşır evi yaptık. Antakya'da eski bir ev kiraladık. Onu çamaşırhaneye döndürdük. Her ailenin çamaşırını bir makinede birbiriyle karıştırmadan yıkıyoruz. Ardından son sistem makineyle kurutuyoruz. Yetmez, terzimiz tek tek bütün çamaşır parçalarını bakıyor. Söküğü var mı, yırtığı var mı? Varsa hemencecik dikiyor. Son sistem buharlı ütülerle ütülüyoruz. Paket yapıp eve gönderiyoruz. Şimdi ihtiyaç sahibi olan e, büyüklerimize öncelik veriyoruz. Eğer siz ihtiyaç sahibi e, olma noktasında bir zaruret varsa e, katarız. Değilse daha muhtaç olanlardan e, başlamak istiyoruz. Siz takdir buyurun, biz ona göre takip ederiz. Bazen büyüklerimizin çoluğu çocuğu oluyor ama yanında değil. Veyahut da e, bir şekilde malı mülkü oluyor, onun bir gelirini kendisine ulaştırmıyorlar. Sonuçta bir muhtaçlık oluyor. Gücü kuvveti yerinde olmayanlara e, başlıyoruz. Ama imkanımız arttıkça e, bu e, Elekleri kaldırıp mümkün olan her yere ulaştıracağız. Ama gücümüz e, en acilden başladık şimdi. Yine siz nasıl takdir buyurursanız takip ederiz. Daha sonra bütün köy ve beldelerimize de bunu yayacağız. Yeter mi? Yetmez. Bir de evde varsa biriken bulaşık hepsini yıkıyoruz, tertemiz hale getiriyoruz. Gene yetmez. Diyoruz ki büyükler evden dışarı çıkamıyor. Teyzelerimizin, büyüklerimizin saçları uzuyor. Talep etmesi halinde eve bayan kuaförü gönderip saç kesimi yaptırıyoruz. Amcalar, dayılar için de saç tıraşını yapıyoruz. Uzamışsa, talep ederse sakalını da kesiyoruz. Onu biz büyüklerimizin kalan ömrü hayatlarında e, onların duasına ortak olabilmek için e, bu hizmetleri gücümüzün yettiğince yapmaya çalışıyoruz. Ben e, bu duygu ve düşünceler içerisinde bu kardeşimizi sabırla dinlediğiniz için ve bizi bir evladınız gibi görüp bağrınıza bastığınız için şahsım ve ekibim adına e, sizleri en kalbi duygularla bir kez daha selamlıyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum.